Buradan Pervin Buldan Roma'daydı. İtalya'nın başkenti Roma'da bir toplantıya katıldı. Aslında o, bu toplantı bundan birkaç yıl önce olsaydı belki farklı şeyler Türkiye konuşurdu. Nasıl yapıldı bu toplantı diye. Ama belli ki bu süreçte değiliz. Önemli bir süreçteyiz ve böyle bir toplantıya katıldı. Toplantı neydi? Abdullah Öcalan'a Özgürlük Kürt Sorununa Çözüm Konferansı. Orada konuştu Pervin Buldan. Sadece Pervin Buldan yoktu. Çok önemli temsilcilerin olduğu söylendi, katıldığı söylendi. üç yüze yakın katılımcı, aydın, yazar, siyasetçinin katıldığı bir konferans olduğu söyleniyor. Eski İmralı heyeti üyesi İdris Baluken de o toplantıdaydı ve o da bir konuşma yaptı. Fakat toplantının adından çok verilen mesajlar e, önemliydi. Pervin Buldan'ın ağzından çıkmış olması önemliydi. Pervin Buldan bu sürecin, yani devlet ve İmralı hattında yürüyen ve içinde DEM Parti'nin de olduğu bu sürecin e, içeriğine dair kimi açıklamalarda bulundu. Bugün de çok konuşuldu, dün de konuşuldu. Pervin Buldan bu sürecin Haziran sonuna doğru bitebileceğini belirtti. Sadece Haziran sonunda bitebileceğinden kastı da e, nedir diye de merak edildi. E, P K K'nın silah bırakma mevzusu e, çok konuşulan başlıklardan biri. Bunun yakın zamanda olasılığının yüksek olabileceğine dair bir açıklama olarak görüldü bu açıklama. E, fakat dedi ki birkaç ay içerisinde de tamamen bitmiş olur e, açıklamasını yaptı Pervin Buldan. Bu da şöyle algılandı. Evet, süreç yolunda gidiyor. Bir tıkanma, bir tak, e, takıntı yok şimdilik. E, zaten Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yapılan görüşme ardından şöyle bir şey olmuştu. Adalet Bakanı'yla görüşme. E, niye Adalet Bakanı'yla görüşecek İmralı heyeti deniliyordu. E, birincisi elbette çok konuşulan başlıklardan biriydi. İmralı'ya yeniden gidiş geliş, bunun önünün açılması. Abdullah Öcalan'ın e, DEM Parti'nin ifadesiyle daha iyi bir çalışma ortamında bu süreci yürütebilmesi ve yönetebilmesi konuşulan başlıklardandı. Ve